Kısa bir kıssa anlatayım. İki ordu birbirleriyle savaşıyorlar. Denk ordu. İkisi de aynı silahlara sahip, aynı cesarete sahip. Uzunca savaşıyorlar, birbirlerini yenemiyorlar. Çünkü denk kuvvetler. Sonra aylarca savaştıktan sonra nasılsa bir ordu diğerine galip geliyor ve kral mağlup ettiği krala saygı duyarak onu esir alıyor, kendi sarayına götürüyor ve beraber yemek yiyecekler. Yenilen kralın zihninde tek bir soru var. Nasıl yendi beni? Ben nasıl mağlup oldum?
Sonuçta eşit güç yani.
Evet. Bu soruyu ilk fırsatta soruyor. Sofraya oturmuşlar. Karşısında galip kral, bu tarafta mağlup kral. Sen beni nasıl yendin? O da diyor ki uzat parmağını ağzıma, ben de parmağımı senin ağzına uzatacağım. Başla denildiğinde işaret gelecek. İkimiz de birbirimizin parmağını alabildiğine ne kadar gücü yetiyorsa ısıracak. Niye? Sorunun cevabı burada diyor galip kral. İkisi birbirlerinin ağzına parmaklarını götürüyorlar dişlerinin arasına. İşaret geliyor başla deyince bir saniye, iki saniye, üç saniye kopacak parmaklar. Herkes alabildiğine ısırıyor diğerinin parmağını. Mağlup olan kral pes diyor. İşte diyor nasıl yendiğimi biliyor musun? Sen saniyenin onda biri kadar daha direnseydin, pes demeseydin ben pes diyecektim.
Evet, cümleten selamünaleyküm sevgili kardeşler. Ki yanımda da çok değerli hocalarım var. Sizlerle birlikte olacağız inşallah. Birkaç sorumuz olacak hocalarımıza. Sol tarafımda Ahmed Kalkan hocamız var. Birçok kitabı olan, kendisi yazar, eğitimci. Bu alanda çok yetkin alimlerden inşallah. Sağ tarafımda da aynı şekil çok değerli <laughs> talebesi Ahmed Kalkan hocamızın talebesi Zafer Aydın hocamız var. Şimdi hocalarım sizlere birer soru yönelteceğim. Zaten sizi camiada tanıyorlar hocam, tanıtmaya gerek yok diye düşünüyorum. Öncelikle Ahmet hocamdan başlayayım. <laughs> Hocam, Kur'an'da biliyorsunuz hayırda yarışanlar konusu var. Bu kimleri ilgilendiriyor? Nasıl olması gerekiyor gibi bilgilerinizi inşallah bizimle paylaşırsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Evet, bütün izleyici arkadaşlarımıza hayırda yarışmaları duasıyla Müslümanca bir hayat diliyor ve bu konudaki bütün gayretlerini sarf etmelerini Rabbimden niyaz ediyorum. Hayırda yarışmak, insanlar ya hayırda ya şerde yarışma için imtihan olduklarını bilmeleri lazım. Şer içinde bir yarışma yapanlar var çokça. Televizyonlar, bilgisayarlar, internetler, politika arenası, Şerde yarışanları hep ne yapıyor? Reklam ediyor. Mülk suresinin 2. ayetinde malum, biz ölümü de hayatı da hanginiz daha güzel amel işleyecek onu imtihan etmek, denemek için yarattık diyor. Dolayısıyla hepimiz bir imtihandayız. Hayır kulvarında mı yarışıyoruz, şer kulvarında mı yarışıyoruz? Önce onu tespit etmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim festebikul hayrat, hayırda yarışın der. Musabık olmamızı ister hepimizin. Hepimiz hangi yaşta, hangi kültürde, hangi cinsiyette olursak olalım, hayırda yarışıp ön saflarda yer alabilecek durumdayız. Ve dünya ne seçim dünyası ne geçim dünyasıdır. Hayırda yarışma dünyasıdır aslında. Kendimizi geçeceğiz her şeyden önce. Başkalarını geçmezden önce kendi içimizde bir yarış yapmış olacağız. Dünkü benden bugünkü ben daha iyi olacak. Hani sahih hadis değildir, uydurmadır hadis yönüyle ama ibret alacağımız bir mana içerir. Men isteva yevmahu fehuve mağbunun. İki gününü eşit geçiren aldanmıştır. Hadis olmasa da yani bir günümüz daha önceki günümüzden daha hayırlı olmaya gayret edeceğiz. Çünkü zirvelerin sonu yoktur, manevi zirvelerin. Artık ben ulaştım, yeterince öne geçtim diyemeyiz. Onun da daha önü vardır manevi olan alanlarda. Kur'an-ı Kerim insanları, müminleri üçe ayırır. Bir, nefsine zulmedenler, iki, orta yolu takip edenler, üç, hayırda yarışanlar. Minhum zalimun li nefsih ve minhum muktesid ve minhum sabikun bil hayrat. Dolayısıyla 4,5'tan 5 alıp sınıfı geçme durumu veya tümüyle geçip geçmeyeceği belli olmayacak tarzda kurul kararı vesaireyi beklemek, bir de takdirname teşekkürden de öte en üst not almaya çalışmak. Yani hayırda yarışmak. Mümkün 4,5'tan 5 alıp geçeyim derken sınıfta kalma tehlikesi de var. Kaygan bir zeminde gidiyorsunuz, sınırdan gidiyorsunuz. Ama hayırda yarışırsanız ön saflarda yer alır ve Allah'ın rızasını dünyada da lezzet olarak tadarsınız. Tabi yarış bazı riskleri de taşır mı? Her yarış taşır. Ama hayırda yarış Allah'ın yardımına muhatap olmak demektir. Riskleri de bertaraf ettirir. Tökezlersek, düşersek, yarı yolda kalırsak bilelim ki hayırda yarışanların yardımcısı Allahü Teala'dır. O yardım etmeden biz hangi yarışı kazanabiliriz ki? Onun yardımına elbette ihtiyacımız var. Bugün maalesef hayırda yarışan çok az insan kaldı. Cemaatler, cemiyetler, dernekler, insanlar başka yarışlar peşindeler. Söz gelimi insanlar apartmanları yarıştırıyor, ticarethaneleri yarıştırıyor, arabaları hangisi daha modelli onu yarıştırıyor. Dünyevi konularda yarışmalar belki çok.
Ama hayırda yarışmak bize dünyada da şeref kazandıracak, ahirette de Allah'ı daha çok razı edeceğimiz salih amellerde, hasenatta yarışmak. Bu konuda ciddi eksiklerimiz, zaaflarımız var. Yani bu yarış birbirimizin ayağına çelme takarak başarılı olunacak bir yarış değil. Evet. Bu yarış başkasına yardım ettiğimiz oranda o da ön saflara geçsin, o da benimle güzelce yarışsın, hatta beni geçsin dersek, öyle yardım edersek yarışı daha ön saflarda bitirme ihtimalimizin büyük olduğu bir yarış. Yani okullarda sınavlar yapılıyor, imtihanlar oluyor. Ne oluyor? Bazen bir yanlış bir doğruyu götürebilir. Sınavlarda 4 yanlış bir doğruyu götürebilir, 4 seçenekli olanlarda. Veya belirli saatlerde sınava tabi tutuluruz. Sonra mümkün ki o zayıfı telafi etme imkanı çok zor olur. Mesela bir üniversite sınavı bir sene çalışmanın neticesini 2-3 saatlik bir sınavda göstermek zorundasın. Orada yorgunsan, sağlığın yerinde değilse, moralin uygun değilse, anlamadığın durum olmuşsa telafisi bir sene içinde yok. Ama bu ilahi yarış içerisinde öyle değil. Devamlı sınavı yenilemen mümkün. Ya Rabbi bu sınavı sayma, bir daha sınav yap beni. Tamam kulum, 100 defa sınav olduk, 101. bir daha istiyoruz. Yine mümkün. En iyi puanları alıncaya kadar yarışı sürdürmek, hayat boyu imtihanları tekrar ettirmek mümkün. 4 yanlış bir doğruyu götürmüyor. Bir doğru bir yanlışı yok ediyor, götürüyor. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. Bir güzellik, bir sevap, bir kötülüğü yok ediyor. Yardımlaşmak serbest. Kopya çekmek sevap.
Eyvallah.
Soruların cevabı önceden belli edilmiş. Kur'an'a bak, cevabını bul ve oradan kopya çek.
Cevabını bu.
Birbirinden yardımlaş. Hepsi caiz. Hatta sevap. Rakip diye bir şey yok. Yani onlara yardım ettiğin müddetçe senin puanın da çoğalıyor. Böyle bir sınav var. Böyle bir sınavda başarılı olmamak aslında mümkün değil gibi. Ama insanlar bir üniversite sınavına verdiği değerin yarısını bile ahiret sınavına vermiyor. Çalışmıyor. O sınav kitabı olan Kur'an'a yardımlaşmıyor, yarışta olduğunu unutuyor, dalıyor başka şeylere. Dolayısıyla bu kadar gaflet içerisinde tabi yarışçı kimliği kayboluyor ve insanlar kaybediyor sınavlarını.
Eyvallah.
Rabbim hepimizi bu yarışta ön saflarda olanlardan, birbirimizle yardımlaşanlardan, dünyayı hayırda yarışma mekanı kabul edenlerden eylesin.
Amin.
Başarılı eylesin sınavlarımızda ve hayırdaki yarışlarımızda inşallah.
Amin inşallah.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Evet Zafer hocam.
Evet.
Peki sizler neler söylemek istersiniz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Öncelikle hocam hakkında bir iki kelam etmek istiyorum ben. Hocamla yaklaşık 20 yıl kadar önce Üsküdar'da Uncular Sokağı'nda bir mescitte tanıştık. Tabii o günden itibaren ben hocamızı bırakmadım.
Eyvallah.
Allah ondan razı olsun. Bizim şu anda ulaştığımız bu bilgilerin büyük bir kısmını hocamızdan almışızdır.
Allah razı olsun.
Allah kendisinden razı olsun. Bu anlamda kendisine talebe olmak bizim için bir onurdur. Onun için yanında ben şimdi ilmi anlamda tabii konuşmaktan biraz çekiniyorum ama Sabikun tabii hayırlarda yarışanlar, Kur'an-ı Kerim bütünlüğünde Allah-u Teala bize yani bu hayırlarda yarışmayı tavsiye ediyor. Tabii daha önceki sohbetlerimizde de söyledik. Allah-u Teala bir şeyi tavsiye ediyorsa bizim onu emir telakki etmemiz lazım ve Müslümanlar olarak bu yarışın içinde olmalıyız. Hocamızın dediği gibi de yani yarışta olabilmek için zaten istikamete, sırat-ı mustakime, kulvara da girmek lazım. Yani en azından kulvarda olduğumuzun göstergesi olur zaten yarışta olursak.
Eyvallah.
Yani Müslümanlar olarak herkes illa ilim sahibi, alim olmak zorunda değil. Herkes kendi kapasitesince becerebileceği mutlaka bir iş vardır, bir mesleği vardır, bir sanatı vardır. Allah rızası için bu yapabildiği işi kullanması da aslında o kendi gücünü, kapasitesini kullanarak elinden gelen gayreti göstermesi de Allah katında inşallah makbul olur. Yani burada samimiyet, ihlas önemlidir.
İnşallah.
Yani yaptığımız işi rıza-i ilahi için yapmamız kafidir diye düşünüyorum. Hocamıza tekrar teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Siz yine hocamıza soru yöneltebilirsiniz.
Eyvallah.
Ben
Ben bir merak ettiğim bir husus daha var hocam. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Allah razı olsun.
eyvallah, eyvallah.
Sizlere de hocam. Ben kusura bakmayın biraz heyecanlıyım.
Estağfurullah.
<laughs> Şimdi iki tane değerli hoca olunca yanımda.
Estağfurullah.
<laughs> Şimdi eyvallah cümlemizden hocam.
Allah sizden de razı olsun.
Şimdi hocam merak ettiğim bir husus da yardımda ve hayırda yarışın derken bunun kapsamı biraz derin bir konu ama sizden birkaç kelam bunun hakkında.
Estağfurullah. Tabii hayır kapsamlı bir ifade. Şer olmayan, Allah'ın tavsiye ettiği, emrettiği bütün hususlar hayırdır. Söz gelimi arkadaşımız dedi ki demin, herkes ilim sahibi olmayabilir. O zaman nasıl alimlerle yarışacak insan ilim sahibi olmayınca? Ama hepimiz yarışçı olabilecek durumdayız. Allah'ın verdiği nice imkanlar, nimetler var, güç var, fırsat var, kabiliyet var. Hepimizin ayrı ayrı özelliklere sahip olduğunu şükür babından ifade etmemiz gerekiyor. Söz gelimi Allah sana bilek gücü vermiştir. Bileğini Allah yolunda kullanmak yönüyle o konuda yarış içine girersin. Cihad edersin, koşturursun, bileğinle yapılacak İslami çalışmalara katılırsın. Bir başka arkadaşımızın bir mesleği vardır, bir sanatı vardır. Söz gelimi söz söylemede ustadır, şiir söyleyebilir, bir kimse karikatür yapabilir mesela. O alanda ne yapacak? Yarış yapacak. Kendisiyle önce kendisini geliştirecek ve Allah için yapacak o yaptığı işi.
En önemlisi de bu değil mi hocam?
Evet, yani kulvarın hayır olması için iman etmiş olma şartı var. Salih amel olarak caiz olan bir amel işlemesi ve Allah rızası için yapma mecburiyeti var.
Yani bu Robin Hood'luk da vardı ya hocam. Şimdi geçen bir haberlerde çıkmıştı Robin Hood falan. Onun gibi değil yani sonuçta.
Onun gibi değil.
<laughs>
Haram işle hayır yapılmaz ve hayırda da yarışılmaz. Bu konuda 4 tane temel ölçü var. Bu dördün dördü de yerine gelmesi lazım ki hayırda yarışabilsin bir kimse. Ne iş yapması önemli değil ama bu 4 şart yerine gelecek. Bir, mümin olacak. Allah'ın istediği iman esaslarına sahip olacak. Mümin olmayan kimse hayır üzere değildir ki hayırda yarışabilsin. İki, yaptığı iş meşru bir iş olacak. Yani kumarda yarışsın, mümin de olsa bu hayır olur mu ki hayırda yarış olsun?
Eyvallah, eyvallah.
Meşru olacak, helal bir iş olacak. Allah'ın müsaade ettiği bir iş olacak. 3. Allah'ın istediği gibi, Resul'ün uyguladığı gibi olacak. Yaptığı işi yaparken. Söz gelimi infak ediyoruz, başa kakıyoruz ondan sonra.
Eyvallah.
Bu Kur'an'ın yasakladığı bir şey.
Yapmayın daha iyi diyor değil mi hocam?
Eyvallah.
Evet, doğru.
Güzel söz söyleyin, ondan daha sevaba girersiniz diyor. Başa kalkmaktansa. Dolayısıyla Allah'ın istediği gibi yapmayınca yarışı kazanma, başarılı olma şansımız da yok. Dördüncüsü de Allah rızası için yapmak. Yani nefisleri tatmin etmek için yarışa katılmıyoruz. Ben demek için yapmıyoruz. Allah'ı razı etmek için, kulluk görevimiz olduğu için yapıyoruz. İşte bu dört esası bir araya getirirsek hayırda yarışmış oluruz. Hangi konuda olursa olsun. Bir ev hanımı da bu yarışa katılabilir. 70 yaşındaki ihtiyar da bu yarışa katılabilir. Bu kulluk yarışıdır. Bu Allah'ın verdiği ne tür imkan varsa onu kullanmak. Söz gelimi fakir, fukara, garip bir insan bu yarışa nasıl katılacak? Örnek olarak. İmkanı yok ki katılmış olsun. Hayır, herkesin imkanı vardır. Bir insanlara teselli veremez mi? İnsanlara nasihat edemez mi bildiği konuda?
Eyvallah.
Güler yüz gösteremez mi? Bir yetimin, bir garibin, bir çocuğun başını okşayamaz mı?
Okşayamaz. Eyvallah.
Bir kimsenin moralini düzeltecek şekilde güzel sözler söyleyemez mi? Bildiği İslami ve insani özelliklerle ilgili bir kimseye yol gösteremez mi? İnsanların ihtiyacı olanı vermek. Ankebut suresinin biliyorsunuz hutbelerde de okunan ve ita izil kurba kısmı. Akrabaya vermek. Neyi vermek?
Allah söylemiyor neyi vereceğimizi. Çünkü herkesin parası olmayabilir. Akraba da burada yakınlar demek. Yani yakın arkadaş, yakın komşu, yakınlar, yani çevremiz. Yoksa ille kan soyundan olduğu, aynı kandan olan kimseler anlamı değil. Daha geniş.
Evet.
Hocam bir soru sormak istiyorum da müsaade ederseniz hocam.
Eyvallah. Eyvallah. Yani onlara vereceğiz.
Evet.
Neyi vereceğiz? Neye ihtiyaçları varsa onu vereceğiz.
Evet.
Teselli verebiliriz, moral verebiliriz.
Güler yüz.
Evet, onlara Kur'an'ı gösterip tebliğ edebiliriz. Allah'ı verebiliriz. Yani ne olarak? Müracaat etmesi gereken, teslim olması gereken esas olarak ve benzeri.
Eyvallah.
Dolayısıyla her insanın bu yarışa katılması, hangi konuda Allah'ın nimetlerine muhatapsa o konuda yarışı başarıyla sürdürmesi mümkün. Buyurun.
Allah razı olsun hocam.
Ben burada soru sorma makamında olayım hocamıza. Hocam malum yaşadığımız coğrafya Allah'ın ahkamının yaşanmadığı, tesis edilmediği bir coğrafyada yaşıyoruz. Burada Müslümanların işi biraz daha zor. Özellikle sabikun olmaya çalışan davetçilerin önünde birçok engeller var. Hani bu engeller karşısında nasıl tavır almaları gerektiğiyle ilgili bizi bilgilendirirseniz hocam çok memnun oluruz.
Eyvallah. Şimdi tabii İslam'ın hakim olduğu yerde de yine yarış konusunda engeller var. Başta şeytan, nefsimizin hevası, takdir edilecek işte şöhret, ne bileyim kibir, gurur gibi hususlar. Yani zaten o tür zorluklar olmasa yarış olmaz. Yarışın huzuru, zevki olmaz. Her yarışın biraz zorluğu, zahmeti vardır. Bir yarışçılar ne kadar hazırlanırlar ve kendilerini ne kadar nefislerinin istedikleri şeylerden mahrum bırakırlar. Çünkü o zahmetli bir yarışı başarmak için bir sürü fedakarlık da gerekir. Herhangi bir spor dalında başarılı olmak için bir sporcu ne kadar zahmetlere katlanıyor. Ben Allah yanında derece almak için oturarak, yatarak bu yarışı kazanabilir miyim? Engeller var tabii ki. İçsel engellerimiz, dışımızdaki engeller, devletle ilgili engeller, ailemizden, çevremizden olabilecek engeller vardır. Sabır nedir zaten? Kur'an'da ısrarla emredilen sabır. Sabır, Allah'ın emirlerini uygulamak, yasaklarından kaçmak için içimizde ve dışımızdan oluşan engellere karşı direnç göstermektir. Geri adım atmamaktır. Sabır olmadan başarı, sabır olmadan yarış kazanmak mümkün mü? Kısa bir kıssa anlatayım, onunla bitirmiş olayım. İki ordu birbirleriyle savaşıyorlar. Denk ordu. İkisi de aynı silahlara sahip, aynı cesarete sahip. Uzunca savaşıyorlar, birbirlerini yenemiyorlar. Çünkü denk kuvvetler. Sonra aylarca savaştıktan sonra nasılsa bir ordu diğerine galip geliyor ve kral Mağlup ettiği krala saygı duyarak onu esir alıyor, kendi sarayına götürüyor ve beraber yemek yiyecekler. Yenilen kralın zihninde tek bir soru var. Nasıl yendi beni? Ben nasıl mağlup oldum?
Sonuçta eşit güç yani.
Evet. Bu soruyu ilk fırsatta soruyor. Sofraya oturmuşlar. Karşısında galip kral, bu tarafta mağlup kral. Sen beni nasıl yendin? O da diyor ki uzat parmağını ağzıma. Ben de parmağımı senin ağzına uzatacağım. Başla denildiğinde işaret gelecek. İkimiz de birbirimizin parmağını alabildiğine ne kadar gücü yetiyorsa ısıracak. Niye? Sorunun cevabı burada diyor galip kral. İkisi birbirlerinin ağzına parmaklarını götürüyorlar, dişlerinin arasına. İşaret geliyor başla deyince bir saniye, iki saniye, üç saniye kopacak parmaklar. Herkes alabildiğine ısırıyor diğerinin parmağını. Mağlup olan kral pes diyor. İşte diyor nasıl yendiğimi biliyor musun? Sen saniyenin onda biri kadar daha direnseydin, pes demeseydin ben pes diyecektim.
Evet, denkiz çünkü değil mi hocam?
<laughs> Eyvallah.
Denkler çünkü.
İşte bu kadarlık bir sabır onun galip gelmesine sebep oluyor.
<laughs> Çok doğru.
O kadarcık az tahammül, az sabır da diğerinin yenilmesine sebep oluyor. Savaştaki durum bu. Acı duyuyor mu insan? Tabii ki duyuyor. Ama sabır. İşte dünyadaki yarışlarımızda bu kralların belki parmaklarının koparcasına ısırılması kadar değilse de zahmetler var. Zahmet olmadan rahmet olmuyor. Ama karşılığın neticesinde çok büyük bir ödül var. Çok da zor değil aslında. Din kolaylaştırılmış. Böyle parmakların kopacağı kadar acı çeksek bile Allah için çekiyorsak Allah onu kolaylaştırır. Mesela Allah yolunda ölen bir kimsenin duyacağı acı bir karıncanın ısırması kadar denilir bir hadiste.
Eyvallah.
Acı var mı? Var. Ama bir karınca ısırması kadar.
İbrahim Aleyhisselam'ın şeye atılması gibi değil mi? Ateşe.
Eyvallah. Yani biz dertleri zevk edebiliriz. Hapiste bile olsak saraylardaki gibi zevk alabiliriz. Yeter ki Allah yolunda o eziyetlere katlanalım.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Cümlemizden.
Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Hakkınızı helal edin hocam.
Estağfurullah.
<laughs> Sizler de hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Arkadaşlara selamlar, sevgiler inşallah.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Selamun aleyküm diyoruz. Kendinize çok iyi bakın.